Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Aralık iki bin yirmi ikide yılın son dolunayını gerçekleştiriyoruz hep beraber. Sabahleyin yedi sıfır dokuzda gerçekleşiyor. Ee, zaten yedide hava karanlık olduğu için, e, gündüz saati kullanmadığımız için yani dolunayı görebilirsiniz. Ve on altı derecede İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. Değişken burçları çok etkiliyor. Bunlar İkizler burçları, Başak burçları, Yay burçları, ee, ve bir tane daha vardı. <laughs> Şu anda anımsayamadım. Neyse söyleyeceğim. Ee, balık, Yay, İkizler Burcu'nu çok etkiliyor. Değişken burçlar bunlar. Ee, evet, hepsini söylemişim. Balık, Yay, İkizler ve Başak Burcu'nu değişken burçları çok etkiliyor. Ee, gökyüzüne de baktığımızda da e, bu dolunayda en şanslılar toprak burçları olduğunu görüyoruz. Onlar da e, Başak, Boğa ve Oğlak burçları e, bu dolunayda çok şanslılar. E, şanssız olanlar kim dersek Koç, Yay ve İkizler. Çünkü Mars retrosu var ve çok etkileniyorlar. Evet, balığın da e, dördüncü evinde, yani e, aile hayatında yuvasıyla alakalı artık bir son noktaya geliyor. Tamam, artık yeter diyor. E, belki home office çalışıyor. Artık e, kendine iş yeri açıyor falan. Gına geliyor evde çalışmaktan. E, bıkıyor, sıkılıyor ve artık e, dışarıya açılmak istiyor. Evde çalışmak istemiyor gibi bir son noktaya gelebilir. Evdeki onun e, görev ve e, üstüne düşen şeyler ağır gelebilir ve artık belirli bir neticede bunları sonlandırabilir. Dolunay birazcık e, sert diyeceğim ama sert yani on altı derece. E, numerolojiye göre e, yedi, e, yolda olmak, anda kalmak, şu anda kalmak. Yani eğer ki e, geçmişe takılıp kalmazsanız, şimdi de olursanız her şey yolunda. E, yükselenine baktığımızda dolunay e, Yay burcu e, yükseliyor. E, dolayısıyla e, Yay burcu yükseldiği için de bazı konularda geriye çekildiğiniz, ertelediğiniz, işte üstünü kapattığınız şeyler e, toz duman oluyor ve artık ayyuka çıkıyor ve ortaya çıkıyor ve bam diye patlıyor.